Çocuklar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte öncelikle ne öğreneceğiz ona geçelim. Bu videoda ne öğreneceğimize geçmeden önce sizlere bir bilmece sormak istiyorum. Hemen bilmeceyi soruyorum. Bitişik odada yemek pişer orada. Nedir bir düşünün bakalım. Düşünün. Durdurun videoyu, durdurun, çekinmeyin. Boşluğa basın, durdurun ve düşünün. Ne olabilir? Bitişik odada yemek pişer orada. Yorumlara da yazın çocuklar. Bakalım doğru cevabı vermiş misiniz? Söylüyorum. Mutfak. Evet, cevabımız mutfak olacaktı. O zaman bu bilmeceden sonra dersimize başlayalım. Çocuklar, bu dersimizde cümle bilgisini, cümleyi öğreneceğiz. Daha sonra da cümleyi öğrendikten sonra olumlu cümle, olumsuz cümleyi öğreneceğiz. Bu olumlu cümle neymiş, olumsuz cümle neymiş? Öncelikle ona değineceğiz. Çocuklar, öncelikle biz bunu neden öğreneceğiz? Neden önemli? Cümle bilmek neden önemli? Çocuklar, kurallı cümle, anlamlı cümleyi bilmek çok önemlidir. Neden? Ben size şu anda bir şeyler söylüyorum değil mi? Fakat bunu kuralsız şeklinde, anlamsız şekilde söyleseydim, gittim eve ben dün eve gece gün. Bir şey anladınız mı? Ev, gece, gün, akşam, sabah, yemek orada. Anladınız mı? Olmuyor değil mi? Yani neden anlamıyoruz? Kurallı değil. Bakın, kurallı cümle. Kurallı cümle olursa biz karşı tarafa konuştuklarımızı çok güzel anlatırız. O da çok güzel duyar. Ama kuralsız yaparsam duymaz. Kurallı cümle, kuralsız cümle daha sonra geleceğiz. Cümle nedir cümle? Çocuklar yazalım buraya. Benim mürekkebim bittiği için buraya kendi montajda yapıştıracağız. Evet çocuklar. Cümle öncelikle nedir? Bir duygu. Bir duyguyu. Yani mutluyum. Bakın mutluyum. Mutluyum cümle midir? Evet. Niye bir duyguyu belirtiyor? Öğretmenim tek kelimeden cümle mi olur? Olur çocuklar. Tek kelimeden de olur. 2'de 3, 4, 5 diye gider böyle. Peki bir düşünceyi. Bir düşünceyi de anlatabilirim. Yani düşündüğüm bir şey yazarım buraya. O zaman bir cümle olur. Ve bir isteği. Bakın su verir misin?
Bakın bu bitmiş bir istek cümlesidir ama biz günlük hayatta bazen böyle kısa kelimeler kullanıyoruz. Su diyoruz böyle, su. Sadece su cümle midir? Su ne yapıyor su? Bir şey anlatmadın şu anda. Bak bir istek değil bu. Bu olmaz. Su verir misin? Ya da su istiyorum olabilir. Veya bir haber. Yağmur yağıyor. Yağmur yağacak. Haber veriyorum. Haber. Bildirmeye yarayan çocuklar sözcük ya da sözcük dizelerini, yani bir tane de sözcükten oluşabilir, birden fazla sözcükten de oluşabilir. Yani o zaman mesela bir tane örnek verelim. Emir'in başı ağrıyordu. Bakın, Emir'in başı ağrıyordu. Bu haber bildiren bir cümle. Sonra istek. Ablamın yanına gidelim. Ablamın yanına gidelim. Bakın istek. Gamze köpeklerden çok korkuyor. Nedir? Duygu. Evet, duygu belirtti. Daha sonra bakalım terliyken su içme hasta olursun. Bu da düşüncesini belirtiyor. Peki çocuklar, cümle olmayan hangi sözcük olabilir? Bakalım. Babam bugün hastaneye, devamı yok. Babam bugün hastaneye, kardeşim devamı nerede? Yok. Babam bugün hastaneye ne yapmış? Uçmuş mu, yürümüş mü, koşmuş mu? Hiçbir şey belli değil. O zaman bu cümle değil diyeceğiz. Tamam mı? Cümle burada anlaşıldı. Peki şimdi o zaman olumlu cümle nedir? Olumsuz cümle nedir? Haydi gelin buna biraz bakalım. Evet çocuklar, şimdi geldik olumlu cümle ve olumsuz cümleye. Öncelikle çocuklar, olumlu cümle dediğimizde aklıma ne gelecek olumlu cümle dediğimde? Şimdi bir işin yapıldığını, bakın bir işin yapıldığını ya da yapılacağını bildiren cümlelere olumlu cümle denir. Yani gittim. Bakın okula gittim. Okula gittim. Olumlu cümle, iş yapılmış. Okula gideceğim. Bakın bu da olumlu cümle. Neden? Yapacağım ben onu ya. Kafaya koydum, o okula gideceğim mesela. Peki olumsuz cümlede ise bir işin yapılmadığını. Okula gitmedim. Olumsuz. Daha sonra okula gitmeyeceğim. Bakın yapılmayacağını gösteriyor bu da. Çok basit ama bize arada ufak ufak şaşırtabilirler. Önemli olan bu şaşırtmaya düşmeyeceğiz çocuklar, tamam mı? Mesela öğretmenimin verdiği ödevleri tamamladım. Bu cümlemize bakıyorum. Öğretmenimin verdiği ödevleri tamamladım.
Tamam. Tamamlamış. Olumlu. Peki o zaman yağmur yağsa da sinemaya gideceğiz. Bakıyorum. Yağmur yağsa da sinemaya gideceğiz. Tamam, bunlar yapacak. Bir iş bitecek burada. Ama daha sonra. Peki vazo elimden yere düştü fakat kırılmadı. Evet, düşünün bakalım. Kırılmadı. Çocuklar, olumsuz cümlelerde bir ipucu vereceğim şimdi size. Fakat her zaman bu böyle olacak diye kural yok. Tamam, sadece aklınızda kalsın, bunu da sorgulayın cümlelerde. Bakın. Kırılmadı. Kırılmadı. Ma. Ma. Me. M. Mi. Mu gibi mo, me çok göremeyiz ama bunlar varsa çocuklar olumsuz olma ihtimali daha yüksek. Ama her zaman geçerli değil dediğim gibi. Bunu önce soruda bakıyoruz. Ma var, me, kuzu gibi değil. Me, m, mi. Bunlar var mı? Buna dikkat edeceğiz. Mesela yaptığı espriye kimse gülmedi. Yaptığı espriye kimse gülmedi. Gülmedi. Bakın medi. Nedir? Olumsuz cümledir. Tamam? Medi. Peki o zaman şimdi bakıyorum. Yaptığı espriye kimse gülmediden sonra en iyi arkadaşım kim olsun? Ahmet hasta olduğu için okula gelmeyecek. Gelmeyecek. Birinci ipucum. İkinci ise kuralım ise olay gerçekleşecek mi? Hayır. Gerçekleşmeyecek. O zaman bu da olumsuz cümle. Şimdi edelim. Mesela haftaya kuzenim doğacak. Haftaya kuzenim doğacak. Bakıyorum. Olay gerçekleşecek mi? Evet, doğacak. MMA ipucum da yok. O zaman bu ikisini uyguladığım bu cümleye olumlu cümle. Peki elindeki boya lekesi bir türlü çıkmıyor. Elimdeki boya lekesi bir türlü çıkmıyor. Mı? Bakın mı ipucum bir. Peki gerçekleşmiş mi olay? Çıkmıyor. Çıkmamış. Gerçekleşmemiş. İki tane ipucum olumsuz. Peki o zaman devam edelim. Ne derse desin ona inanan olmamış. Ne derse desin ona inanan olmamış. Hemen buna bakalım peki. Düşünün bakalım. Olmamış. Gerçekleşmiş mi? Hayır. Gerçekleşmemiş. Kimse inanmamış. Ma ipucum da var. Peki o zaman iki tane ipucum doğru. Şimdi çocuklar biraz da böyle şaşırtıcı cümlelere bakalım. Hemen. Fırında tüm ekmekler tükenmiş. Düşünün bakalım. Olumlu mu? Olumsuz mu?
Bakayım ne yapıyorsunuz? Olumlu mu olumsuz mu? Bakalım. Çocuklar, fırında tüm ekmekler tükenmiş. Olay gerçekleşmiş mi? Evet, tükenmiş çünkü. Peki o zaman bu bir olumlu cümledir. Öğretmenim, ya fırında ekmekler tükenmiş. Bence bu çok olumsuz bir şey. Niye olumlu oluyor? Çocuklar bakın, anlamına bakmayacaksınız. Tükenmiş ekmekler, ama kuralım benim cümlenin olumlu veya olumsuz olması için o cümle, o iş bitmiş mi? Tamamlanmış mı? Evet. Bitmiş, tamamlanmış. O zaman olumlu cümle. Eğer deseydi ki fırında tüm ekmekler tükenmemiş. Bakın olay daha gerçekleşmemiş, tükenmemiş. O zaman olumsuz cümle olurdu çocuklar. Buna çok dikkat edelim. Çocuklar, şimdi sizlere birkaç tane cümle söyleyeceğim. Bu cümleleri yazacağım. Siz öncelikle bu cümle olumlu mu olumsuz mu onu belirleyeceksiniz. Daha sonra defterinize bunun tam tersini yazacaksınız. Olumluyla olumsuz, olumsuzsa olumlu. Hemen örnek yapalım. Mesela ninemle bahçedeki gülleri suladık. Öncelikle bunu yazdınız. Yazın, bekliyorum. Yazdınız mı? Tamam. Suladık. Olumlu bir cümle değil mi? Olumlu bir cümle. O zaman bunun olumsuzunu aşağıya yazın bakalım. Bekliyorum. Evet. Ninemle bahçedeki gülleri sulamadık. Evet, olumsuzu sulamadık. Gerçekleşmeyecek çünkü. Peki o zaman bir soru daha. Öğle teneffüsünde arkadaşlarımla basketbol oynayamadık. Öğle teneffüsünde arkadaşlarımla basketbol oynayamadık. Düşünün bakalım. Olumsuz bir cümle mi, olumlu bir cümle mi? Evet. Olumsuz cümle. Her sorduğum soruda boşluğa basın, videoyu durdurun çocuklar. Daha sonra cevaplayın ve devam edin. Şimdi o zaman gelelim bu sorunun tam tersini yapmaya, bu cümlenin. O zaman ne yapıyoruz? Öğle teneffüsünde arkadaşlarımla basketbol oynadık. Fark ettiniz mi çocuklar? Hep şu sondaki kelime bize veriyor. En büyük ipucu olumlu ve olumsuz cümlelerde o sondaki, en sondaki sözcük bizim işimizi kolaylaştırıyor. Evet çocuklar, şimdi size bu videoyu, konu anlatımını bitirmeden önce bir bilmece daha soruyorum. Bunun cevaplarını da aşağıya, şuraya bir yerlere yazarsınız. Hemen söylüyorum. İçeceklerin, bu arada soğuk bir bilmece. Cevabı esprili. İçeceklerin atası kimdir?
Düşünün bakalım. Önce düşünün. Düşünün. Sonra cevaba yazın. İçeceklerin atası kimdir? Evet. Yoruma yazanlarınkini cevaplayacağım çocuklar. Acaba cevabımız nedir? Peki çocuklar, bu dersimizi burada bitiriyoruz. Sizleri çok iyi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.